Merhaba çocuklar, bu dersimizde de yine sesin özellikleriyle ilgili soru çözümümüze devam edeceğiz. Yine şöyle bir sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki tabloda sesin farklı ortamlardaki süratleri verilmiştir. Tablodaki verilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım, sesin farklı ortamlardaki süratleri verilmiş. İşte helyum gazı, hidrojen gazı, deniz suyu, alüminyum, bunların yayılma hızları ve süratleri verilmiş. Helyum gazı 965 metre bölü saniye ile yayılıyormuş. Hidrojen 1284 metre bölü saniye süratle yayılıyormuş. Deniz suyu 1522, alüminyumsa 6420 metre bölü saniye süratle hareket ediyormuş. Tablodaki verilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bakalım. Aynı fiziksel haldeki farklı maddelerde sesin yayılma süratleri farklıdır. Evet. Aynı fiziksel hallerdeki, yani mesela helyum ve hidrojeni düşünebiliriz. Gaz, gaz. İkisi süratleri birbirinden farklı mıdır? Farklıdır. Evet, doğru bir cümle. B şıkkına bakalım. Sesin sıvılardaki yayılma sürati gaz maddelerdekinden daha büyüktür. Sıvılardaki bakalım, deniz suyunun sürati mi daha büyük? Gazın mı ya da hidrojen ya da helyumun mu daha büyük? Bakıyoruz, 1522 iken deniz suyunun, yani sıvı ortamdaki yayılma hızı 1522 iken gazda 1284 ya da 965 görünüyor helyum ve hidrojen. Demek bu da doğru bir cümle. Bir diğer şıkkımız, ses katı maddelerde en iyi alüminyumda iletilir. Şimdi bu bir genelleme yaptığı için burada demiş ki ses katı maddelerde, yani katı maddeler içinde en iyi alüminyumda iletilir demiş. Bu bir genelleme yaptığı için bu söylenemez. D şıkkını da okuyalım. Sesin yayılma sürati yayıldığı ortama bağlı olarak değişebilir. Evet. Sesin farklı ortamlardaki değerleri verilmiş. Ayrıca sesin yayılma sürati yayıldığı ortama bağlı olarak değişebilir. Şimdi istisnalar göz ardı edildiğinde sesin katı, sıvı ve gaz haldeki maddelerde yayılma süratlerinin sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Dediğim gibi bir önceki dersimizde de söyledim. Ses en iyi katı maddelerde, sonra sıvı maddelerde, sonra da gaz maddelerde yayılıyordu. Nerede yayılmıyordu ses? Boşlukta yayılmıyordu. Şimdi bakalım şıklarımıza. En iyi nerede? Katı, sıvı ve gazda.
Yayılıyor. Cevap şıkkımız Adana. Evet. Sesin yayılma sürati faktörlerinden hangilerine bağlı olarak değişir? Sesin yayılma sürati. Şimdi ses katı maddelerde en hızlı yayılırdı. Tabii katının sonra sıvı, sonra gazlarda yayılıyordu. En hızlı katılarda yayılıyordu. Bunun nedeni ne? Yoğunlukla ilgili bir durum. Yani katılar mesela sıvılara göre daha yoğundur. Sıvılar gazlara göre daha yoğun bir ortamdır. Haliyle ortamın yoğunluğu sürati etkiler. Ortamın sıcaklığı da aynı şekilde sürati etkilediği için haliyle mesela yazın ses erken duyulurken kışın aynı ortamda ses daha yavaş duyulur. Bu da ortamın sıcaklığı sesin hızını etkiler. Cevap şıkkımız 2 ve 3 olacak. Silelim şunu. 2 ve 3. Evet. Ses ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım. Ses havada bir engelle karşılaşmadığından, buraya dikkat etmemiz lazım. Karşılaşmadığından daha süratli ilerler. Tam tersi olması lazım. Karşılaştığı anda, yani maddesel ortam olduğu zaman ses daha iyi iletilir. O yüzden bu yanlış bir cümle. Katı maddelerin yoğunluğu arttıkça sesin yayılma hızı zorlaşmaz, tersine kolaylaşır. Çünkü ses maddesel ortamda daha hızlı yayılır. C şıkkına bakalım. Ses ışıktan daha süratli yayılır. Şimdi şöyle bir anlayacağınız şekli şöyle bir örnek vereyim. Sesin bir saniyede, ışık bir saniyede 300.000 kilometre yol alırken ses de yaklaşık olarak bir saniyede 300 ya da 400 metre yol alır. Bu da ışığın sesten daha süratli yayıldığının bir sonucudur. Bu da yanlış. Bakalım D şıkkında oluşan ses her yöne doğru yayılır. Dediğim gibi ses titreşimler sonucu oluşur ve dalgalar halinde her yöne yayılır demiş. Cevabımız Denizli. Evet, oluşan ses bir madde ile karşılaştığında olaylardan hangileri gerçekleşebilir? Evet, ses bir engelle karşılaştığında o engel sesi yansıtabilir, sesi tutabilir yani soğurabilir ya da sesin bir kısmını diğer tarafa iletebilir. Evet.
Baktığımızda bu saydığım 3 öncülde soruda zaten var. Sesin bir kısmı ses yansıyabilir, bir kısmı iletilebilir, bir kısmı soğurulur yani tutulabilir ya da emilebilir dedik. 3 olay da gerçekleşebilir. Cevabımız Denizli. Evet. Ses dalgalarının çarptığı ortamda enerjisini kaybetmesine ve bunun sonucunda yayılamamasına soğurma denir. Evet, soğurma denir. Yumuşak ve gözenekli malzemeler sert ve pürüzsüz malzemelere göre sesi daha iyi soğurur. Şimdi soğurmak aslında emmek, tutmak, tutma olayıdır. Bunu daha çok boşluklu maddeler yapar. O yüzden ses hangi maddelere daha iyi soğurulur? İşte boşluklu maddeler, bu boşluklu maddeler ne olabilir? İşte yün olabilir, pamuk olabilir, sünger olabilir, elyaf olabilir, strafor köpük olabilir. Bu gibi maddeler sesi iyi soğurur. Boşluklu maddeler sesi çok iyi soğurur. Buna göre sesi soğurma amaçlı malzemelerinden hangileri kullanılabilir? Evet, pamuk boşluklu bir madde, keçe boşluklu bir maddeyken metal boşluklu bir yapıya sahip olmadığı için sesi soğurma özelliği yok. Tersine yansıtma özelliği vardır. O yüzden ses tutulmaz burada. Onu demeye çalışıyorum. O yüzden cevap şıkkımız ne oluyor? 1 ve 2. Evet. Sesin meydana gelişi, yayılması, duyulması ve sesin özellikleriyle ilgilenen bilim dalı hangisidir? Sesi inceleyen bilim dalına biz ne demiştik? Tabii ki akustik demiştik. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, bir öğrenci deney yapıyor. Onunla ilgili bir soru. Bir öğrenci aşağıdaki gibi radyo ve kutu kullanarak bir düzenek hazırlıyor. Öğrencimiz hazırladığı düzenek bu. Öğrenci kutuyu aşağıdaki malzemelerin hangisiyle kaplarsa radyonun sesini diğerlerine göre daha az duyar. Yani diyor ki ses yalıtımı yap. Bu ses yalıtımını yapmanız için boşluklu maddeler kullanmanız lazım. Ses boşluklu maddelerde haliyle Hızlı ilerleyemiyor. Şimdi boşluklu maddelerimiz nelerdi? İşte yündü, pamuktu, elyaftı, strafor köpük, çift cam, bu gibi maddeler ses yalıtımında kullanılan malzemelerdir. Şimdi bakalım bu malzemeler örneğimizde, sorumuzda var mı? Soru şıkkımızda. Bakalım kağıt, demir, strafor köpük, alüminyum. Ne demiştik? Strafor köpük ses yalıtımında kullanılan bir malzemedir dedik. Evet. Son sorumuz olması lazım. Şekildeki metal kaseye kaşık ile vurulduğunda ağzı balon ile gergin olarak kaplanmış kavanozun üzerindeki tuz taneciklerinin hareket ettiği gözleniyor. Evet. Yapılan bu gözleme göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi siz buraya vurduğunuzda, şu kaseye vurduğunuzda şuradaki tuz tanecikleri hareket etmeye çalışıyor. Bu neyle ilgili? Sesin bir enerji olduğunu ifadesidir bu. Mesela ani bir patlamada mesela bir mağazanın vitrin camları yere hemen dökülebilir, çatlayabilir ya da arabanızın bir patlama anında camı kırılabilir gibi, çatlayabilir. Bu ne? Sesin bir enerji olduğunu göstergesidir. Şıklarda buna bakalım. A şıkkı sesin bir enerji türü oldu. Evet, zaten hemen A şıkkında görülüyor. Sesin bir enerji olduğunu göstergesidir bu. Böylelikle bu dersimizde bu son sorumuzda tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.